Evet arkadaşlar, bir sonraki bölüme geldim. Nasıl Türkiyeden Almanyaya geçtim? Birdenbire tak diye ben Almanya'ya geçeceğim diye böyle Almanya'ya geçemedim. Hatta daha önceden de arkadaşım bana bunu söylüyordu. Sen buraya da geçebilirsin. Burada da işlerim var falan. Var ya böyle bizim. Aa, bakarız, bakarız. Bir gün bakarız. Aslında umursamıyoruz. Yani bakarız diyor. Böyle geçiştiriyorsun böyle. Ben de o zaman bakarız demiştim. Bu aslında kendime böyle bir tehlikeli cümle olarak artık bakmaya başladım. Çünkü ben e, biraz konu sapıyorum. Daha önceden de buna benzer bir şeyler yaşadım. Biri e, Muay Thai Federasyonu'ndaki bir hakemlik yapan bir arkadaşımız var. İşte tanıdık mı diye. O bana e, bir Japon olduğum için bana e, Muay Thai hakkında bir konuyu açtı. Aa dedim, ben o kadar ilgilenmiyorum falan demiştim. Hatta bunu bana hatırlattı. Daha sonra ben arkadaşım tavsiyeyle bir Muay Thai yapmaya başladım. Ve bu söylediği arkadaşımda da bayağı böyle e, federasyonun içinde olduğunu ve sonradan öğrendim. Yani o konuyla bir sürü şeyleri konuştuk. Neyse. Bu önceki videosunda da bahsetmiştim. Ben turizm firmasında çalışıyordum. O, ondan önceden de ben çalışmıyordum. Böyle parayı yiyordum. İşte Japonya'dan çalıştım parayı yani işte yiyordum. O zaman da ilk geldiğinde de bana bir arkadaşım bunu söyledi. Oğlum dedim, sen bir Japoncası var dedi. Bir çok güzel Japon firmada çalışırsın dedi. Japon turizmleri falan. Aman dedim, ben ne, ne yapacağım ki falan, böyle Türkçe bilmiyorum. Ne iş yapacağım falan diyordum. Ve sonradan turizm firmasında böyle çalışmaya başladım. Hem Japonca, tabii Japon <laughs> olduğum için Japonca ihtiyacım vardı. Hem Türkçe'de ihtiyacım vardı. Ve o zaman e, gerekiyordu. Neyse, daha önce bahsettiğim gibi ben İstanbul'dan çok çıkmak istedim. Yani artık ya arkadaşlarım güzel. Yani böyle şehrim güzelliğim var. Ama ben orada bir hayat, yaşam sürdürmek için boğuluyordum. Ya çok para kazandığım bir şeylerim değil. Yani günlük işte e, zaman geçiyordum. Siz daha çok iyi biliyorsunuz. Şey derdi ya, eski gibi değil diyor mesela. İstanbul böyle değil diyor. Eski böyle. Ya ben de on yedi sene İstanbul'da yaşadığım için ilk geldiğimden ve şu anki, hatta İstanbul'u bahsetmeyeceğim, Türkiye olarak bahsedeceğim. Çok farkı var. Onun için ben yıllarca İstanbul'dan çıkmak istedim. Ya bir arayış içindeydim. Hep arayış içinde. Yani böyle mutsuzdum ve kendime motive ediyordum işte. E, işten eve dönerken iki saat trafik içinde kalıyordum. Dedim evet, yani o trafik içindeyken iyi bir şeyleri düşünebil-, düşünmeye çalıştım. İşte arkadaşlarımla da konuşayım. Çok görüşemediğim kişiyle görüşeyim. Ya da ne bileyim radyo edeyim. Motivasyon videoları bunu radyo olarak dinlersin falan. Bunu kendi kendime çok söyledim. Bana dinlen diyor falan böyle. Ama dedi yine de boğurma geliyor ki. İşte trafikleri, kabusları, Kabus derken de yani böyle o dünya kabusu bahsetmek istedim. Yani çok boğuluyordum. Başka bir şeyleri yaşamak, e, yapmak istedim. Bir anda bunu yapan arkadaşlarım vardı. İşte yurt dışına giden arkadaşım, iş kuranlar, işten başarılı olan, ya başarılı olan derken de kariyeri yükselen ya da iyi seviyeye gelen, ne bileyim böyle iyi seviyeye gelmek, farklı dünya görmek oluyor. E ben de ise hep aynı şeyler ve çok dua ettim. Yani Japonya düşündüm. Ama Japonya'nın gitmemenin sebebinde de şu ki Türkiye'deki arkadaşlarımdan da çok uzak kalacağım. Ya çünkü ben burada duygusal bir şeyleri bahsetmeyi, e, şeyleri alıştığım için muhakkak oraya gidince de alışırım. Yani e, hemen böyle bir kopmaktan da aslında cesaret edemedim. Belki Japonya'da gitsem hiç bu çalışma izin, oturma izin bunları yaş- sorun yaşamazdım. Yani e, nasıl yapacağım? Ama zaten ben Japonya'dan geldim. E, bir daha Japonya'ya gideceğim. Yani ve benim oradan buraya geldiğim zaman gibi değil. Daha böyle katı oldu, esnek değil. Yani Japonya'ya gitmiş arkadaşlarınız, e, orada yaşayanları çok iyi biliyor. Japonya'nın ne kadar yaşam için zorluk vardığını, yüzeysel böyle ilişkileri olduğunu, bunları yani bir sürü kanallardan anlatıyordu. Neyse ben bu Japonya olmaz dedim. Bir arada düşünmüştüm, Japonya'ya gideceğim, orada para kazanayım, Türkiye'de ev arayayım falan. Bunları da düşündüm de e, bu da olmadı. Sonra Malezya düşündüm aslında. Malezya'ya gideyim dedim. Malezya'da bir sürü Japon firmaları var. Sadece Japonca bilmeni yeterli. Ya bilmeni yeterli derken de bir Japon elemanları istiyor böyle. Dedim yani Malezya'ya gideyim diye düşündüm. Onu da yapamadım. Yani bunu birçok sebebim var. İşte kültürü alışkanlık, işte Türkiye gibi daha böyle rahatlık olmayabilir. Belki güzel de olabilir de. Yani hem Japonya'ya yakın böyle, hem Japonya'ya gidip geri e, gelime şey yapabiliyorum. Türkiye'de de işte altı saat. Orada iyi maaşını e, veriyordu. Bu da olmadı. Bir gün arkadaşlarımla da seyahat ediyordum. İşte Macaristan'a gitmiştim. Macaristan'dan böyle bir e, tren ile Almanya'ya yolculuğum yaptım. Ondan sonra orada e, Düsseldorf'a gitmiştik biz. E, Düsseldorf'ta bir sürü Japon lokantaları, restoranları falan böyle gördüm. Arkadaşım hatta bahsediyordu bununla ilgili hep. Ya bir sürü Japon lokantaları var falan. Sen de burada çalış falan diyor. Sonra bir gün arkadaşımla konuşuyordum oturup. Ya dedim o da benim yani bir yere İstanbul'dan çıkmak istediğini biliyordu. Böyle bir konuşurken dedim ki, dedim yani o dedi sen aslında buralarda yaşayabilirsen daha iyi olur falan böyle diyordum. Ben de bir merak ettim. İlanları baktım, internetten araştırdım. Bir baktım, o kadar ilanlar var ki Japon firmaları, işte restoranlar falan, yani o zaman işte restoranlar falan bakıyordum böyle.
Ve dedim yani bu kadarın maaşını veriyor dedim. Arkadaşıma danıştım. Yani yaşayabiliyorsun abi falan dedi yani. E dedim yani o zaman ben oraya geçeyim dedim. Ve böyle bir maceraya başladım. Ve başta bunu bahsettiğim gibi o önceki videodan bugünkü bahsettiğim gibi o ilk o içindeki sesin kulağa vereyim. Biri birisi sana bir şeyler söylerse onu da kulağa vereyim. Bir açık olayım. Belki olur mu? Yani bizim bu bakarız var ya böyle. Tamam sonra bakıyorsa okey de ben de çok bakmıyorum yani böyle. Geçiştirim yani arkadaşım buraya gel falan diyor. Ya bakarız falan böyle diyor. Bugün bu etrafındaki biraz dolaştım Frankfurt'un başka hep yani hep işte bildiğim markette gidiyorum. Bildiğim restoranlara falan gidiyorum. Ee, bir yeni dükkanları, kahveleri falan bunları görsen de şey diyorum. Ya dedim çok pahalı. Ne bileyim işte. Ya pahalı derken de yani yüksek pahalı falan değil yani böyle. Ya boş ver sonradan bakarız. Bunu kendime de söylüyorum ki o zaman dediğin keşfedeceğimin şansım olmuyor. Yani onun için kendime her şeyden böyle izin vermeliyim ki bugün mesela ya dedim böyle bir ucuz Asya mutfağı restoran varmış ya falan dedim. Sushi bayağı ucuzuna aldım mesela. Bayağı parçaları parçaları falan derken de işte o bizim California rolleri işte avokado rolleri var ya mesela. E bayağı aldım. Ya on euro. Yani şu anda on euro Türkiye'de üç yüz elli mi üç yüz altmış T L mi falan. Şu anda üç yüz altmış T L'de kaç parça alabiliyorsunuz? Neyse buraya geçmeyin de. Yani demek ki istediğim o içindeki sesin kuraya vereyim. Ve bugün hiç gitmediğim böyle yerlere dolaştım. Baktım ettim falan. Yani şuradan tam evimde iki kilometre etrafında. Ama hep ben işten eve, evden işe. İşte hafta sonları işte alışverişleri falan böyle yeni bir şeyler yapmadım ki. O zaman yeni bir şeylerle keşfedebileceğim bir şeyler yok. Neyse, e, neyse diye evet böyle kapatıyorum. Bu arada bütün yorumları tek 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 okuyorum. Çok hoşuma gidiyorum. E, yorumları bekliyorum. Sonuna kadar izleyip abone olmamışsanız e, lütfen abone olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.